Şu. Çamurlaşmayı tamam şey yapamıyordum yani. Böyle parçalanmıyordu.
Bakın şöyle yakın gösterelim.
Tamam.
Bak saçakları da gösterin.
Tamam. Çamurlaşma. Muz saçağı. Şu muz saçağı.
Bak. Bak. Burada saçak vesaire içine girmiş.
Heh.
Ya bu bildiğiniz basbayağı bir kil yani.
Evet. Bunu böyle şey yapamıyordum. Tamam, burayı yeni hani şurayı ha, şu bu.
Dağıl. Bakın şöyle gösterin. Saçağı da içinde.
Tamam mı? Ya şuydu mevzu. Şimdi biz burada çünkü
Şöyle gösterelim bir daha. Şöyle gösterin. Faruk Bey siz de görüyorsunuz.
evet. Ya şimdi
Şu şekilde. Kilin içerisinde saçak ilerleyebilmiş. Ama bu ha, ayrışmadan dolayı.
yok, şuralara kılcal kökler giriyor. Neyse şimdi bizim diyeceğimiz biliyor musun?
Evet.
Ben burada ilk önce can misali yani gübrede sattığım için yalnız bu yörede nasıl biliyor musun? Ee, bir herkes iyi biliyor. Adam serasına ziraatçı katmıyor.
Evet.
Ben iyi bilirim. Anlatabildim mi? Yanlışımız orada.
Evet.
Örneğin adam yirmi yıllık burada patlıcan zepsi ekiyor veya salatalık ekiyor veya muz ekiyor. <laughs> Ziraatçıyı katmıyor. Ben iyi bilirim. Ama bu yıl ben, ben on yıldır buraya e, yapıyorum. Ama bu yıl daha